Erkekleri konuştuk. Şimdi biraz da kadınları konuşsak. Mesela kadınlara ne yapmamak gerekiyor?
Yine birkaç maddeyle toparlayalım. Bir kere kadının duygularını yaşamasına izin vermek lazım. Eğer kadının seni sevmesini istiyorsan, sevgi de bir duygudur. Diğer duygularını da yaşamasına izin vermek gerekiyor. Çünkü kadın duygularını yaşadıkça, hissedebildikçe aslında aynı zamanda iyileşebiliyor. Bir diğeri de kadın ne kadar işte güçlü, kariyerli, başarılı olursa olsun her zaman bir erkek kadar analitik ve zihinsel bir yerden düşünmesini beklememek lazım. Çünkü yine biz duygu varlığıyız, sezgi varlığıyız. Buna izin vermek gerekiyor. Bir diğer maddeye geçersek, kadın bakım verir, şefkat de verebilir, sevgisini de verir. Ama bir erkeğin kadınının onu annesi gibi sevmesini, annesi gibi bakım vermesini beklememesi gerekiyor. Kadını gibi sevip, yani kendince, kendi olduğu gibi onu sevmesine izin vermesi gerekiyor. Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Bir kadının her zaman erkek kadar hızlı olmasını beklememek gerekiyor. Bunlar yeterli diye düşünüyorum.
Ben özellikle şu son maddeyi çok sevdim. <laughs>
<laughs> Yavaşlamak kadına iyi gelir, evet.